Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Afyon Belde vilayetimizde Sinanpaşa ilçesi e, Güney kasabasında yapılacak seçimlerden dolayı Genel Merkezimiz e, Gelecek Partisi Genel Merkezi'nden e, Sayın e, Doğan Bey ziyaretimize geldiler. Bu hususta bir çalışmaya gireceğiz. Kendilerine ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyoruz. Ee, bazı soru ve cevaplarınız için Doğan Bey'i sizlere tanıştırıyorum. Sağ olun.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, ben de öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili il başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün tabii e, tesadüf oldu. Kırklareli İl Başkanımız da tesadüf buradaymış. Onu da e, aramıza aldık. O da hoş geldi. E, biliyorsunuz biz e, yaklaşık on altı ay önce parti kurmuştuk. E, parti kurduğumuz dönemde kimsenin sokağa çıkamadığı, korkuların had safhaya geldiği bir noktada Sayın Başbakanımızın çağrısı üzerine yüz elli üç tane kurucuyla bir araya gelmiştik. Ve ilk kez Türkiye'de Kuvayi Milliye ruhuyla yeniden birinci meclis gibi her kesimden, her inançtan, her düşünceden, her siyasi partiden insanların içinde olduğu bir parti kurduk. Niye kurduk? Türkiye öyle bir noktaya geldi ki zaten son bir buçuk yıldır bunu daha fazlasıyla yaşıyoruz. Türkiye artık ayrışma noktasına geldi. İnsanların ayrıştırıldığı, yok edildiği, kimsenin kimseye tahammülü kalmadığı, ekonominin eğitimden tutun ekonomiye kadar, sosyal, sosyal politikalara kadar tamamen Türkiye'de dejenere olmuş bir sistem var. Ve bu ülke yönetilemez bir hale geldi. O nedenle biz bir parti ihtiyacını duymuştuk ve parti kurduğumuz gün itibariyle yoğun bir çalışma yapıyoruz. yetmiş dört tane il, il başkanımızı bugüne kadar atadık. Yaklaşık beş yüze yakın da ilçede teşkilatlandık. Hızlı bir şekilde hem çalışmalarımızı yapıyoruz hem de aynı zamanda teşkilatlanırken Türkiye'de bir siyasal parti ilk kez teşkilatlanmayla beraber bir düşünce kulübü çalışıp Türkiye'deki bütün sorunları masaya yatırıp saatlerce uzman kadrolarla çalışıp Türkiye'nin önünü açmaya çalışıyoruz. Ee, belki uzun süreden beridir, parti kurduğumuz günden beri de Türkiye'de ana muhalefet görevini yapıyor gibi bir pozisyondayız. Çünkü biz ilk kez Türkiye'de bir algıyı değiştirdik, sistemi değiştirdik. O sistem şu: eskiden muhalefet partileri sadece eleştirirlerdi. Biz tam tersini yapıyoruz. Hem eleştiriyoruz hem çözüm yolları buluyoruz. Yani sorunlarla beraber çözüm yollarını tespit edip kamuoyuna, basına, ki bizim yaptığımız çalışmaların birçoğunu da bu hükümet alıp çok kısa bir süre sonra hayata geçiriyor. Dolayısıyla keşke Parti kurduğumuz günden beri yaptığımız çalışmalar, çağrılarla, diğer siyasi partilerle kurduğumuz iletişimi keşke AK Parti ve M H P ile de kurabilseydik. Dolayısıyla bu memleket bizim gidecek başka bir yerimiz yok. Evet, insanlar siyaset yapabilir ama ayrıştırmadan yapmak lazım. Nezaket kuralları içerisinde yapmak lazım. Siyaset bir proje işidir. Proje üretmek lazım. Halkın refahı için, huzuru için, mutluluğu için, adaleti, hukuku yok etmeden, insan hakları, özgürlüğü, demokrasiyi yok etmeden birlikte mücadele etmemiz gerektiğini her platformda söylüyoruz. Ama maalesef biz bu bir buçuk yıllık süreç içerisinde şu anki iktidarla bir şekilde bir temas kuramadığımız gibi e, hep kendi bildiklerini yaptılar. Dolayısıyla Türkiye her geçen gün farklı bir noktaya, bir uçuruma gidiyor işin doğrusu. Biliyorsunuz e, Türkiye'nin ekonomisinden bahsetmek hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Çok bahsetmeye gerek yok bugün. Milyon dolarların, milyar dolarların yok edildiği, dış borç ve iç borcun ne kadar yükseldiğini, gayrimilli hasılanın nereye düştüğünü, artık enflasyonun dünyanın hemen hemen neredeyse ilk beşine girecek pozisyonda bir ülke haline geldiğimizi hepiniz biliyorsunuz. O nedenle bu teşkilatlanma çalışmaları içerisinde biz müthiş bir emek verirken aynı zamanda Türkiye'nin tamamında kucaklayan, her bölgede ciddi anlamda örgütlenen ve bu örgüt yapımızla birlikte de geleceği kurgulayan bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz. O nedenle biz, ben özellikle e, yerel yönetimlerden biliyorsunuz sorumlu genel başkan yardımcısıyım. E, Türkiye'yi yirmi bölgeye böldük. yirmi bölgede e, toplantılar yapıyoruz. yedincisini bitirdik, şimdi sekizincisini yapacağız. Bu çalışmalar tabii hem partimizin önünü açıyor, hem Türkiye'de biraz önce söylemiştim ilk kez bütün siyasal e, düşünceleri, bütün siyasi partilerde siyaset yapan arkadaşlarımızı e, bir araya getirip aslında birlikte siyaset yapılabilirliğin, toplumsal uzlaşının ne kadar önemli olduğunu biz bu ülkede insanlara bir şekilde e, burada göstermeye çalışıyoruz. Buraya gelişimizin nedeni de biliyorsunuz Afyonkarahisar'da Sinan Paşa'nın Güneyköy beldesinde seçim kararı alınmıştı. Dün e, Genel Başkan Yardımcımız Ayhan Sefer Üstün Bey ile beraber gelmiştik. Sağ olsun Sayın İl Başkanımız, arkadaşlarımız bizi misafir ettiler. E, orada da bir çalışma yaptık. Gittik, en azından yerinde gördük. Köyde biraz dolaştık. E, burada da görüşmeler yapıyoruz. Umarım önümüzdeki süreçte e, Sina, e, şeyde, Güneyköy'de e, iyi bir adayla, ciddi bir adayla seçim alacağız. Çok iddialıyız bu konuda. Ben biraz önce sevgili Gökhan Bey'e söylemiştim. E, altı Haziran akşamı görüşeceğiz. Biz Güneyköy'de Gelecek Partisi'nin ilk seçime girdiği yerde seçim alacağımıza inanıyorum. Yapacağız, yapacağımız çalışmalar önce aday belirleme süreci, sonrasında da hep beraber burada günlerce gelip çalışacağız, dokunacağız, insanların derdini dinleyeceğiz, e, projeleri üreteceğiz ve nasıl bir belediyeyi e, yöneteceğimizi halkımıza anlatacağız. Umarım buradan sonuç alırız. Biz çok iddialıyız bu konuda. Ben en azından çok iddialıyım, onu söyleyeyim. E, ve buradan da Sayın Genel Başkanımıza, Başbakanımıza ilk seçimde ilk belediye hediye ederek götürmek istiyoruz. O nedenle e, bütün arkadaşlarıma çok görev düşüyor tabii. Burada sadece il başkanımız değil. E, biliyorsunuz Afyon'da yeni teşkilatlanıyoruz.
Çok kısa süreçte hem teşkilatlanmayı bitireceğiz, hem beldedeki belediye seçimlerinde hep birlikte çalışacağız ve sonuç alacağız.
Sayın Başkanım, bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, kurulan e, bir tanesi yirmi üç Nisan'da e, Muharrem İnce'nin açıklayacağı bir parti, artı Mustafa Sarıgül'ün kurduğu bir parti var. E, ve sizler bu arada H D P'nin de bir açıklama oldu, açıklaması oldu. Üçüncü bir ittifak. Böyle bir konumda sizin e, duruşunuz ne olacak? Millet İttifakı'na devam mı edeceksiniz yoksa üçüncü bir ittifak arayışına girecek misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii bu Cumhurbaşkanı sistemi Türkiye'de bu ittifakları e, maalesef gündeme getirdi. Keşke e, demokratik parlamenter sistem kalsaydı. Biz biliyorsunuz parlamenter sisteme geçişle ilgili e, güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili kamuoyuyla e, bir rapor ilk kez e, Türkiye'de Gelecek Partisi belirledi. Kamuoyuna açıkladık. O nedenle e, bu koşullarda e, büyük ihtimalle ittifaklar olacak ama şimdiden kiminle ittifak yapacağımızı ya da nasıl yapacağımızı söylemek çok afaki olur. Biliyorsunuz seçim startı verilmeden hiçbir şey e, kesinleşmez, belli olmaz. Ama e, gönül rahatlığıyla söyleyeceğim bir şey var. Şu an Türkiye'de biraz önce söylediğim mevcut iktidarın dışındaki bütün siyasi partiler, bütün siyasi görüşlerini bir kenara bırakarak bu Türkiye'nin içinde bulunduğu kaostan kurtarmak için mücadele ediyor. Dolayısıyla çocuklarımızın geleceği için seçim döneminde nasıl bir yol izleyeceğimizi, Türkiye'nin hayrına olan ne varsa onu yapacağımızı buradan çok net söyleyeyim. O nedenle ikinci bir ittifak da olabilir, üçüncü bir ittifak da olabilir. Gelecek Partisi şu an ciddi anlamda yükseliyor. Biz parti kurduğumuz zaman yüzde iki buçuk oy oranımız vardı. İki buçukla başlamıştık. En son yapılan anketlerde altı yedi çıktığımız zaman oluyor ama yurt dışından gelen bir anket firmasının yaptığı ankette geçen ay sekiz nokta iki oy oranımız çıktı. Birçok bölgede çok güçlüyüz ama Türkiye'nin tamamında sadece diğer partiler gibi bir bölgeye sıkışmış değil, Türkiye'nin tamamına hükmeden bir yapı oluşturacağız. Oluşturmaya çalışıyoruz. O nedenle tek başımıza da seçime girme olasılığımız olabilir. Onları şimdiden konuşmak çok doğru değil. Umarım tek başımıza seçime gireriz. O gün koşullarda erken seçim kararı alındığı gün e, ve onu o zaman değerlendireceğiz. Şimdiden bir şey söylemek çok doğru olmaz. Buyurun Gökhan Bey.
Odak Gazetesi Gökhan Kocaaslan. Ee, Sayın Başkanım, biliyorsunuz e, Gelecek Partisi e, altı Haziran'da ilk kez seçime girecek. Ee, Sayın Genel Başkan e, Ahmet Davutoğlu Bey'in de Afyonkarahisar'a bakışı, önemi ayrı bir yerde. Çünkü Afyonkarahisar'ın eniştesi.
Eniştesi.
Bunu atlamak lazım.
<laughs>
Bu seçimde özellikle e, ilk seçimde e, Genel Başkanımızın size tavsiyeleri, partiye tavsiyeleri ne yönde?
Şöyle, şimdi genel başkanımızı e, anlatmaya kalksak saatlerimizi alır. Genel başkanımız Türkiye'de çok iyi bir devlet adamı, iyi bir siyaset adamı, iyi bir akademisyen, aynı zamanda iyi bir yoldaş, aynı zamanda mütevazi.
Türkiye'de böyle liderler, devlet kültürünü almış çok az lider vardır. Genel Başkanımızın öncülüğünde bize her zaman söylediği bir şey var: sevgi dilimizi, barış dilimizi asla bırakmayacağız. Biz bu ülkede kimsenin düşmanı değiliz. Hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasetçinin. Derdimiz memleket. Öyle olunca da biz herkesi kucaklamak zorundayız. Hocamızın da hep söylediği şey o. Mutlaka sevgi ve barış dilini kullanmak, kucaklamak, insanları nezaketli olmak ama proje üreterek çalışmaktır. Biz de onu yapacağız. Elbette Afyon önemli bir yer. Afyon e, bizim için, herkes için önemli ama e, Genel Başkanımızın dediği gibi e, sonuçta buranın e, eniştesi Genel Başkanımız. Ve bu ilk seçimde ben eminim Afyonlar, Sinanpaşalılar, Güneyköylüler eniştelerine sahip çıkarlar. Ki biz seçim startı verildiği zaman, adayımızı belirlediğimiz zaman Genel Başkanımızı da iki gün getireceğiz. Burada tabii, burada hem il açılışımızı o zaman denk getireceğiz. Evet. Niyazi Başkanım onun çalışmasını yapıyor. Hem il, il açılışımızı yapacağız, hem de e, bir günümüzü mutlaka Genel Başkanımızla Güneyköy'de ev ev gezerek ayıracağız. Çünkü Genel Başkanımız e, çok önem veriyor. E, biz de onun verdiği talimatlar doğrultusunda ve hep birlikte çalışacağız, üreteceğiz, koşturacağız ve sonuç alacağız.
Sayın Başkanım, bir sorum daha olacak. Az önce siz de bahsetmiştiniz. E, Afyon zor. Niçin zor? İki tane eniştesi, bir tane genel başkan ve üçü de genel başkan. Ee, çok zor bir yerde, çok zor bir seçime girdiniz. Şimdi Afyonkarahisar hangi eniştesini tercih edecek veya oğlunu mu tercih edecek başkanım? O yüzden zor Afyon.
Ee, bizim için zor diye bir şey yok. Ben uzun yıllar siyaset de yaptım. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden birine de genel başkanlık yaptım. Ee, samimi olursanız, güven verirseniz, hayatı paylaşırsanız emin olun hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Biz o yüzden partimizin adı güven, huzur diyor, değil mi? Biz demokratik ve özgürlükçü bir partiyiz. Güveni ve huzuru biz bu ülkeye getireceğiz. Bizim insanlarımıza biz dokunduğumuz, bunu anlattığımız zaman biz sonuç alacağız. Buna emin olun ve sonucu hep beraber göreceğiz.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.